Köyde kuş yakaladık.
Bacağı da sakatlanmış.
Yok, yakalamadınız. Düşmüştü. Onu şu an aldınız.
Evet.
Bakalım neyi var acaba?
Anne bir de biz ellemiştik, uçamıyordu.
Bakın ayağı sakatlanmış.
Ne olmuş ki ayağına?
Azra bak.
Böyle çevrilmiş.
Ver ablası bir bakacak ama dikkat et anneciğim, örselenmesin. Alabilirsin Azra.
Ama çok tatlı.
Aa anne bak.
Ay ay.
Neresi? Ne olmuş ayağına?
Anne yıkasak biz.
Ver.
Anne alıp yıkayalım. Bizim olsun.
Anneciğim dur.
Evet bizim.
Dur dur bakalım bir.
Bak uçamıyor.
Dur ay kanadı.
Ne?
Kanadına bir şey olmuş.
Kanadına bir şey olmuş.
Çok var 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 verin bana.
Bayağı sakatlanmış ha.
Azra dur kızım, dikkat et anneciğim.
Ayağından bir de
Hadi biraz bir su getirin, su verelim, yem verelim mi?
tamam su verelim anne.
Tamam.
Bana ver. Bana ver.
Yem var mı?
Bana. Uçmaya çalışamıyor.
Az fazla sıkma.
Azra sen toprakla oynadın, ellerin çok güzel, tertemiz değil mi kızım?
<laughs> Anne dur ben yapayım.
<laughs>
Aa, kapatamıyor bile.
Yazık. Oğlum dur. Dur anneciğim tamam.
Veterinere gitmez mi bu ya?
Burada köyde yok.